Haliliye ilçesine bağlı Paşabağı mahallesindeki adliye ek hizmet binası inşaatında demirci ustası olarak çalışan Ramazan Akdemir, iddiaya göre dengesini kaybederek 7. kattan düştü. Üçüncü kattaki filenin de tutmadığı işçi beton zemine çakıldı. İhbar üzerine olay yerine sağlık ekipleri sevk edildi. Ekipler yaptıkları kontrolde 8 çocuk babası işçinin hayatını kaybettiğini belirledi. Akdemir'in cansız bedeni yapılan incelemenin ardından otopsi işlemleri için Şanlıurfa Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı. Olayla ilgili inceleme başlatıldı.